Sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. Bizimps olarak bugünkü videomda PlayStation 5 oyun kolu DualSense'e dijital tetik yapacağız. Dijital tetiğin ne olduğu ile ilgili daha detaylı farklı bir açıklayıcı video çekeceğim. Bu işlem videosudur. Bu konuyla ilgili bu hizmeti almak isteyenler, bu işlemi yaptırmak isteyenler açıklama kısmına bırakmış olduğum iletişim numarasından benimle iletişime geçebilirler. Şimdi işlemlere sırasıyla başlayalım isterseniz. Evet, bugün kendi kullanmış olduğum DualSense'e işlemi uygulayacağım. Dijital tetik gerçekten müthiş bir şey. Scuff gibi, Turtle Beach gibi, Razer gibi oyun firmaları zaten bunu yıllardır yapıyor. Yeni nesilde de PlayStation 5 API kodunu paylaşmadığı için orijinal denetleyiciyi modifiye ederek genelde büyük firmalarda bu işi yapıyor. Scuff denetleyici çıkarttı ve dijital tetikli olan denetleyicisinin şu an satış fiyatı yanlış bilmiyorsam 250 ya da 280 euro. Yani 4 milyara yakın, 4 milyarın üzerinde bir fiyatı var. Öyle bir para harcamaktan ise bu görmüş olduğunuz uygulamayı yaptırabilirsiniz. Bu sayede dijital tetiğinizi elde etmiş olacaksınız ve şuradaki bu fazla olan giriş gecikmesini tamamen ortadan kaldıracaksınız. İşleme başlamadan önce ilk olarak kasamızı açacağız ve anakartımızı uygun hale getireceğiz. İşlemlere sırasıyla başlıyorum arkadaşlar. İlk olarak ön kasayı sökerek işleme başlayacağız. Evet, ön kasayı çıkardıktan sonra L1 ve R1 tuşlarını sökeceğiz. Bu işlemi garantili olarak profesyonel bir şekilde yapmaktayım bu arada, bilginiz de olsun. İsteyen oyuncular, kullanıcılar, kanalımı takip eden, beni tanıyan zaten yakın çevreme hemen paylaştım. WhatsApp gruplarımızdan görüştük. Bununla ilgili birkaç denetleyici daha hazırladım. Şimdi parçalarımızı güzelce yan tarafa topluyorum. Temiz çalışacağız. Zarar vermeden çalışacağız. Evet, sırasıyla vidalarımızı açacağız. 4 adet vidamız var. Birinci bölüm. İkinci bölüm. Üçüncü vidamız. Ve dördüncü vidamız. Bu işlem gerçekten FPS oyunlarda size büyük avantaj sağlayacak. Call of Duty, Apex, Fortnite, PUBG, Rainbow Six Siege, işte Warzone, Vanguard, Battlefield gibi birçok oyunda cidden önemli bir hız kazanacaksınız. Şimdi vidaları söktükten sonra kasayı ayırıyoruz.
Evet, denetleyiciyi çıkartırken en büyük hatalar burada yapılıyor. Burası önemli bir nokta var. İki tane tırnağımız burada var. Bir tane tırnağımız burada var. Bir tane tırnağımız da burada var. Kasayı açarken dikkatli bir şekilde açmamız lazım. Bu noktada flex filmin kopması ya da kasanın kırılmasına neden olabilirsiniz. Basınç çok fazla uygularsanız şöyle bir parça kullanmanızı tavsiye ediyorum. Evet, alt kasayı ayırdık. Alt kasayı kenara kaldırıyorum. Devam ediyoruz sökmeye. Batarya çıkartacağız. Bu arada PlayStation 5 DualSense oyun kolunun bataryası gerçekten kaliteli ve yüksek mAh kapasiteye sahip. Alt kasayı söküyoruz. Diğer bir adım. İç kasa da diyebiliriz aslında buna. İç kasa, batarya tutma kasası. Yine vidayı 5 numaraya koyuyorum burada. Burada sökerken şu flex'e dikkat edelim. Mikrofon flex'imiz var burada. Şu görmüş olduğunuz kısımda. Bunu dikkatli bir şekilde almanız lazım. Şu elinizin yardımıyla da alabilirsiniz. Cımbızla kullanabilirsiniz. Evet, bunda zarar gelmeyecek bir şekilde kenara kaldırıyoruz. Evet, anakartımız burada. PlayStation 5 oyun kolunun anakartı. Gerçekten çok güzel işçilik var. Sony'yi bu noktada tebrik etmek gerekiyor. Tabii analog motorlarının yine drift problemleri var. Bunlar öngörülemeyen hatalar. PlayStation 5 oyun kolunuzda analog motorlarının drift arızası varsa bunun da tamirini, onarımını, kalibrasyon ayarı garantili olarak yapabiliyorum. Bilginiz olsun. Bununla ilgili yine iletişime geçebilirsiniz. Fikir alabilir. Sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Şimdi analog motorlarının flexlerini söküyoruz. Daha sonra olduğu gibi kasayı alacağız. Tabii daha önce bunları sökeceğiz. Şuradaki flex'i de almamız gerekiyor. Evet, 6 numaralı vidamızı söktük. Şimdi 7 numaralı vidamızı söküyoruz. Evet, şimdi anakartı kasadan ayıracağız. Şurada bir flex filmimiz daha var. Bunu da çıkarmamız gerekiyor. Bu noktada bu işlem yapılırken çok dikkatli yapılması gerekiyor. Çünkü bu anakarttaki herhangi bir entegrenin henüz yedek parçası yok. PlayStation 5 oyun kolunda analog drift'i, lastik takımı bakımı, film şeridi bakımı gibi tamirleri şu an yapılabilir durumda. Yedek parçaları bizim elimizde de var. Ama buradaki entegreler olsun, bunların henüz yedek parçası yok. Bu işlem yapılırken çok dikkatli olunması gerekiyor. Aksi durumda kalıtsal bir arızaya neden olabilirsiniz. Kaş yaparken göz çıkarmış olursunuz diğer bir tabirle de. Şimdi buradaki kasa vidalarını açıyoruz. Koruyucu vidalar. Bunlar sırasıyla bunları çıkartıyoruz. 8 oldu. 8 numaralı vidayı çıkarttık. Şimdi 9 numaralı vidayı çıkartıyoruz. Temiz çalışmak, titiz çalışmak önemli. Gelen her denetleyiciyi bu şekilde titizlikle işlem yapma noktasında gayret gösteriyorum. Şimdi kasayı alacağız. Evet. Bu da PlayStation 5'in DualSense'in üst kasası diyebiliriz. Lastik takımları yine burada oldukça kaliteli takımlara sahip. Bunu da sol bölüme yine koyuyorum. Şimdi ana kartın bulunduğu kasa. Bakın film şeridi de bu şekilde PlayStation 5 DualSense'in. Güzel kol. Gerçekten güzel mühendislik var. Sony bu noktada gerçekten güzel işçilik yaptı. Bunu söylemek lazım. Şimdi diğer vidaları sökmeye başlıyoruz sıra sıra. 10 numaralı vidamız. Toplarken de bu numara sayısına göre geriye doğru giderek toplayacağız. Hiçbir vidayı eksik bırakmayacağız ve hatalı yapmayacağız bu sayede. 11 numaralı vidamızı da söktük. Motor panelini kenara ayırdım. L, R. Şimdi de R1, R2 panellerini söküyorum. Evet, 13 numaralı vidayı da söktük. Şimdi kasayla hiçbir işimiz yok. Kasayı da olduğu gibi kaldırıyoruz, kenara koyuyoruz. Şimdi bu görmüş olduğunuz motorlar bizim tetiklerimiz. Burada geri bildirim motorumuz da bu. R2 titreşim yapan motor. Burada ufak bir lehim işçiliği yapılacak. Daha sonra parçaları modifiye edeceğiz. İşlemlerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Gelen denetleyicilere özen göstererek yapmaktayız. Bugün bunlardan bir tanesini sizlere tekrardan gösterdiğimi bildirmek isterim. Bu arada bu videoyu 4K 60 FPS'e kaydediyorum. 4K modunu alırsanız çok yüksek kalitede izleyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Kayıt kalitesi önemli. İyi bir kamera kullanıyorum bunun için. Motoru dağıttık dostlar. Dağıtmaya da devam ediyoruz. Bunlar biraz hassas dokunuşlar gerektiren malzemeler. Açık konuşmak gerekirse dikkatli olmadığınız zaman cidden kalıtsal hasarlar verebilirsiniz ve yedek parçası olmayan bir sorunla karşılaşırsanız verdiğiniz zarardan dolayı başınıza iş açabilirsiniz.
Evet, ufak böyle lehim işçilikleri gerekiyor. Dostlar, burayı oldukça temiz bıraktık. Tertemiz motoru tamamen söküyoruz. Evet, motorları devre dışı bırakıyoruz dostlar. Bu arada like'larınızı bekliyorum. Gerçekten zahmetli videolar bunlar. Çekmesi ayrı dert. Yüklemesi ayrı dert. Montajı ayrı dert bunların. Bu aralarda bayağıdır bir yayın yapamıyoruz. Kusura bakmayın. YouTube'da yayın yapamıyorum. Arkadaşlarımız, kardeşlerimiz yazıyor abi yayınları özledik, ne zaman başlayacaksın diye. Kısmetse bu gibi şeyleri halledeyim, biraz rahatlayayım, başlayacağım inşallah. Şimdi orijinal lastik takımlarını alıyoruz artık. Bakın bunları devre dışı bırakıyoruz kardeşlerim. Bu gördüğünüz olay devre dışı kalıyor. Bunlar artık biz FPS oyuncuları için, rekabeti seven oyuncular için biraz eski tip, çağ dışı kaldı. Artık dijital sistemler, <laughs> dijital butonlar, tetikler. Piyasa şu an dünya piyasası güncel olarak bu. Yani Avrupa'daki kardeşler, yabancı kardeşlerimiz bunları artık kullanmıyor. Dijital tetiklerle, mekanik tetiklerle oynuyor. Biz hem ping sorunu yaşıyoruz hem de bunlarla mücadele ediyoruz. En azından rekabeti ortak kılmak adına mekanik tetik şart diyorum ben. Evet, şimdi dijital tetik uygulamamızı başlayacağız. Kartımız burada ve devre butonlarımız burada sevgili kardeşlerim. Burada sırasıyla uygulamamıza geçiyoruz. Ne yapıyoruz? Hemen şuradan başlıyoruz.
Bunları yaparken dikkatli bir şekilde yapıyoruz. Hata payımız hiç yok. Hata yaparsak bu sistemi topladığımızda gerçekten verimsiz olur, çalışmaz. Evet, şimdi R1 ve L1'lere de tuşları takıyoruz. Hazır çıkarmışken bunların da burada delikleri var. Bunları kapatmamız gerekiyor. Şimdi L1'e aynı modifikasyon işlemini uyguluyorum. Yani ciddi düzeyde elinizdeki denetleyiciye bu işlemi uyguladığımızda bu arada kesinlikle garanti dışı kalmıyor. Garanti kapsam dışı kalacak bir işlem yapılmıyor burada. O konuda içiniz rahat etsin. Bunu da takıyoruz. Tamam, bunlar hazır. O yüzden bu modifikasyon kesinlikle bence yapılmalı. Çünkü bize büyük avantaj sağlayacak. Ayrıca gidip de bu özelliği taşıyan bir denetleyiciye 2000 lira para vermenin hiçbir anlamı yok. 2 milyar, 2,5 milyar gibi para vermenin hiçbir anlamı yok. Şimdi toplamaya başlıyoruz hızlıca. Evet, son olarak kartımızı da takmamız gerekiyor.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Been so long, been so long.
Evet, parçamızı takıyoruz. Şimdi yavaş yavaş toplamaya başladım. İlk önce butonu taktım. Daha sonra buradaki uzun metal bir çubuğumuz var. Bu çubuğu yerine takıyorum. Bu R2 butonunu kasaya oturtuyor. Daha sonra bu görmüş olduğunuz parçayı mekanik çarkın üstüne takıyoruz arkadaşlar. Oldukça yüksek kalitede çekim yapıyorum. 4K'da video izlerseniz çok detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Bu parçayı taktıktan sonra üst kasayı takarak tamamen toplama adımına geçeceğim. İşlem bu noktada bu buton bölümü için sonlanacak ve diğer butonu yapmaya başlayacağız. Yavaş yavaş dikkatli ve kontrollü bir şekilde öbür butonu da halledeceğiz evvelallah. Ondan sonra sistemi toplayacağım ve sizlere güzel test videoları hazırlıyor olacağım. Tam olarak nasıl bir verim ve performans aldığımızı buradan görebileceksiniz. Evet, şimdi vidalarımızı atacağız. Sırasıyla buraya güzelce dizmiştik zaten numaralı bir şekilde. Hata yapmadan doğru vidaları doğru yere atmak çok önemli. Yanlış bir vidayı yanlış yere atarsanız büyük gelebilir, küçük gelebilir. Büyük gelmesinden dolayı kasayı zedeleyebilirsiniz. Şu şekilde şimdi 16 numaralı vidayı takıyorum. Baştan sona geldik. Sondan başa doğru şimdi gidiyoruz. Evet, şu bölümde de önemli bir vida var. Bunu da unutmadan atalım hızlı bir şekilde. Evet, hassas çalışmamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Like'larınızı <laughs> bekliyorum. Like'lar önemli. Bu videoyu like atın. Emek veriyorum. Sizler için yapıyorum bu videoyu. Bir test yapalım isterseniz. İşte dijital tetik 0-1 mm boşluk aralığı görmüş olduğunuz gibi tıkır tıkır çalışıyor. Şimdi diğer motora da aynı işlemi yapacağız. Evet arkadaşlar, diğer motorun da modifikasyon işlemi tamamlandı. Şimdi toparlama işlemine geçiyoruz. Dağıttığımız bu bütün her şeyi sırasıyla hızlı bir şekilde toplayacağız.
Evet, tetik butonlarımızı tek tek taktık. Dijital tetiklerimizi, modifikasyon işlemimiz bitti. Oyun oynarken de eminim çok verimli olacak. Artık daha hızlı tepkiler verebildiğimiz modlanmış, daha profesyonel bir denetleyicimiz var. Evet, vidaları doğru sırayla takmaya özen gösteriyoruz. Denetleyiciye zarar vermememiz gerekiyor. Şimdi kasayı oturtacağız. Evet, kasayı oturttuk. Şimdi beyaz vidalarımızı atacağız burada. Kasayı üst kasaya bağlayan önemli vidalar bunlar. Evet, şimdi anakartı oturtuyoruz. Şurada bir flex filmimiz var. Buna dikkat edeceğiz. Bunlar mikrofonun aparatları.
Evet, şimdi touchpad'in filmini takıyoruz. Evet, flex filmlerimizi taktık. L ve R butonlarımızın buradaki bağlantılarımız da hatasız bir şekilde sağlandı. Şimdi ufak tefek vidalarımız kaldı. Sağ ve sol tarafın vidalarını da atalım. Bataryayı takacağız. Bataryayı takmadan önce onun alt kasa bağlantısını takıyorum tekrardan. Burada yine bir flex film bağlantımız var. Mikrofonu. Buna dikkat ediyoruz. Bağlantıyı da yaptık. 4 tane vida kaldı. Diğer bir vidayı da board'u sabitleştirmek için atıyoruz ve yüksek mahlı kaliteli bataryamızla takıyoruz son olarak. Evet, bataryayı da tutturduk. Neredeyse bir bakıyorum ki her şey bitmiş. Sadece alt kasayı takma kaldı bu adımdan sonra ve şimdi alt kasayı da müsaadenizle takıyorum ve işlemi neredeyse bitirdik. Neredeyse bitirdik. Bu.
Tamamladık arkadaşlar, videoları da atıyoruz. Dijital tetik uygulamamızı da bu sayede yapmış olduk. Sizler de A'dan Z'ye işlemleri nasıl yaptığımı gördünüz. Görmüş olduğunuz gibi temiz bir çalışmayla profesyonelce montaj işlemini gerçekleştirdik. Bununla ilgili şimdi oyun videoları çekiyor olacağım. Performansını gösteren, orijinalle arasındaki farkı sizlere tam anlamıyla gösteren videolar hazırlıyor olacağım. Onları da bizimps YouTube kanalıma abone olarak takip edebilirsiniz. O videoları paylaştığım anda haberdar olabilirsiniz. Evet dostlar, operasyon tamamlandı. Görmüş olduğunuz gibi mekanik tetiklerimizi yaptık. Oldukça güzel oldu. Benim denetleyicimi sizlere şu an gösteriyorum. İşte burada benim back butonlarım. <clears throat> Burada analog yükselticiler. Ön kasa normalde orijinali bu değil. Burada yine mini modifiye ettiğim güzel bir kapak var. Tuşları böyle bir kitim var. Yön tuşuna daha iyi kullanmak açısından ve mekanik butonlarımız hazır. İsterseniz şöyle bir bakalım. Bakalım neler yapacağız bununla. Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.